Çok çok güzel, değerli otuza yakın meclis üyemizle bu programı, projeyi tanıtma fırsatını yakalayacağız. Elden gelen gayreti göstermeye çalışacağız. Tabii bir an evvel şeye, sunuma başlayalım.
Kurslar Hayat ve Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak açılıyor e, ve halk eğitim üzerinden açılıyor. Hangi okulla işbirliği yaparsanız yapın, illaki Hayat ve Öğrenme Genel Müdürlüğü ve halk eğitimlerle e, diyalog kurmak zorundasınız, protokol imzalamak zorundasınız. Bunu belirtmek için böyle bir şey yapmıştık. E, mevcut sisteme sizler kendiniz internet üzerinden bile ulaşabilirsiniz. Sizinle ilgili hangi sektörde hangi kurs pro- programları şu an için mevcut, bunları görme şansınız var. E, siteden bir takım görüntüler gösterdik ama toplamda altmış yedi tane sektör e, alanı mevcut. Bu altmış yedi tane sektör alanının içerisinde de iki bin yüz kırk üç tane meslek tanımlı.
Evet, altmış yedi sektör iki bin yüz
iki bin yüz kırk üç tane meslek tanımlı. Yani kurs şu an açık görünüyor ama hala eksik kurslarımız var. Özellikle Sayın Kaymakam'ın da belirttiği gibi tekstil kurslarında biz altmış yedi tane kurs kazandırdık diyoruz ama iki bin yüz kırk üç tane kursun içerisinde bir altmış yedi kurs. Daha bir sürü eksiğimiz vardır. Eminim diğer sektörlerde de buna ihtiyaç vardır. Bunları görmek adına yine e, Milli Eğitim'in mevcut sitesinden kendi branşınızla ilgili e, kontrol edebilirsiniz. Eğer eksik bir kurs varsa Çerkezköy'de yapmış olduğumuz bu öncülük gibi sizlerle öğretmenlerimizi bir araya getirerek bu kursları farklılaştırabiliriz, çoğaltabiliriz. Tabii e,
başlayacak. Kütüphane, Halk Eğitim Merkezi ve Rehberlik Araştırma Merkezi olarak. Tabi bu da yeterli değil. Mutlak surette bir Halk Eğitim Merkezine ihtiyacımız var. Devam edelim.
bizim de bunlar da diğer açılan kurslarımızla alakalı görüntüler, yapılan sergiler ve çalışmalar.
E, çalışan var fabrikalarda. Yine ticaret merkezi aynı zamanda. Trakya'nın önemli ticaret merkezlerinden birisi. E, bu anlamda tabii yoğun bir göç de söz konusu ilçemize. Bu anlamda öğrenci sayımız da hızla artıyor. Geçtiğimiz yıl yüzde on iki öğrenci sayımız arttı. yüzde on iki. E, şu anda yirmi yedi bin yaklaşık öğrencimiz var. Ee, yüzde sekiz ortalamayla, yüzde sekiz ortalamayla hesapladığımızda bu on yıl içerisinde altmış bini geçecek. Yani bunu dersliklerimiz şu an yeterli değil. İkili eğitim yapıyoruz. Sabahçı, öğlenci eğitim. Sabah yedide geliyorlar, akşam geç saate çıkıyorlar, öyle değil mi? Yani bu eğitim kalitesini ve verimini azaltıyor. Ee, bunu, bu sorunu çözmek, hızlı öğrenci sayımızı Verimli bir şekilde onlara eğitim imkanı sunabilmek için Ambardere bölgesinde yaklaşık işte yüz otuz beş dönümlük bir alana bir eğitim kampüsü projesi geliştirdik. Bununla ilgili olarak göreve başladığım günden beri her gün neredeyse toplantılar yaptık ve e, belki de yüzlerce kurumla işte işbirliği yaparak, işte bunun içerisinde Mera Komisyonu var, işte Saray Kadastro var, bizim ilçemizden birçok kurum var. Onlar hepsinin çalışmaları tamamladık ve e, Ocak sonu itibarıyla, değil mi? Ocak, Şubat başı itibarıyla tüm çalışmalarımızı tamamladık ve tahsis gerçekleşti. Yani şu anda Şubat başı itibariyle tahsis gerçekleşti. Ve bu tahsis iki yıllık bir tahsis. Yani süreli bir tahsis. O yüzden bunu çok önemsiyoruz. Biz ee, en değerli varlığımız çocuklarımız. Ee, en esaslı meselemiz eğitim. En önem verdiğimiz konu eğitim. Olduğuna göre biz bütün enerjimizi bununla ilgili olarak kullanıyoruz. Umuyorum ki bu başarılı olur. Projenin özeti şu, buradaki bütün liseleri eğitim kampüsüne alacağız. Liselerden boşalan yere de ilk ve ortaokullarımızı yerleştireceğiz.